Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere annesiz kalmış bir yavru kedi nasıl bakılır onu göstereceğim. Bu bebek daha birkaç günlük arkadaşlar. Annesiz nasıl kaldığını da videonun sonunda anlatacağım. Çok acıklı bir hikayesi var. Ben çok üzüldüm, kahroldum. Ve bir arkadaşımın ricası üzerine bakımını üstlendim arkadaşlar. Şimdi bu bebeklerimiz için önemli olan ilk başta sizin elinize eğer yeni doğmuş bir yavru kedi geliyorsa vücut ısısıdır arkadaşlar. Vücut ısısını sağlamanız için benim gibi şu an yazın ortasında klimayı açabilirsiniz. Ama bu bile yeterli değil. Bunu polar battaniyelerle ve şöyle bir sıcak su torbasıyla beraber yatırıyorum arkadaşlar. Bir kolinin içerisinde, bu da polarlı, battaniyemiz de polarlı. Hani anne yumuşaklığı olsun diye. Bu kediler arkadaşlar hiçbir şekilde kakalarını bile kendileri yapamıyor. Hepsini şimdi size de göstereceğim. Kakasını, çişini nasıl yaptırıyorum, nasıl besliyorum, neyle besliyorum, hepsini sizlere göstereceğim. Ve hatta bir gün boyunca Barbie eşyalarıyla ona nasıl bakıyoruz öyle bir video da çekeceğim arkadaşlar. İlk önce dediğim gibi böyle bir kedi buluyorsanız hemen vücut ısısını koruması için böyle sıcak bir şeye sarmanız gerekiyor arkadaşlar. Elinize ne geçerse, elinizde bir şey yoksa kendi kıyafetinizde bile sarmanız çok önemli. Eğer hava soğuksa kendi kıyafetinizin içine sokun, sizin ısınızla ısınsın arkadaşlar. Çünkü vücut ısısı gerçekten hayati bir önem taşıyor bu bebekler için. Ardından arkadaşlar sakın ola ki normal inek sütü falan vermeyin. Çok kötü alerjik sonuçlar oluşur. Böyle kitty milk dediği bu kediler için, yavru kediler için kedi sütü dediğimiz sütler var arkadaşlar. Toz mamalar. O toz mamalardan edinin ve nasıl kullanıldığı zaten mamanın arkasında harfiyen yazıyor. Bizimki daha yeni doğduğu için ölçeğimiz şuradaki bir tatlı kaşığına 3 tatlı kaşığı şeklinde bir ölçeğimiz var. O ölçekle hazırladığımız kedi sütünü şöyle bir şırıngayla verebilirsiniz arkadaşlar. Ama bizim tabii ki Barbie'mizden olan biberonlarımız var. Bu biberonlarla çok rahat şey yapıyor. Şöyle şırıngayla da verebiliyorsunuz. Göstereyim. Ama biz şırıngadan ziyade şöyle Barbie'nin bebeği için olan biberon var. Şu şekilde. Bu biberonun içine sütümüzü koyuyoruz. Bu tam bu minik bebeğimiz için ideal bir biberon oldu. Bununla besleme yapıyoruz. Şöyle göstereyim nasıl beslendiğini. Şimdi bu kediler annesini emerken biliyorsunuz patileriyle annesinin memesine baskı yapıyor. Aynı şeyi sizin elinize de yapacak arkadaşlar yedirirken. Hadi bakalım bir tane maç. Az önce ben onu doyurdum. <laughs> Videoyu rahat çekmek için şu an istemeyebilir. Çünkü bayağı karnı doydu. Şimdi tuvaletini yapmamız gerekiyor. Bir tane hadi bakalım, bir tane ablalar abiler için. Hadi bakalım canım. Al bakalım. Adını bu arada Böğrülce koyduk arkadaşlar. Çok güzel değil mi ismi? Siz de sevdiniz mi adını? Bir önceki kedimizin adı bizim Narenciye'ydi. Bunun adı Böğrülce. Ben Egeliyim ya. <laughs> Bu tarz şeyler koyuyorum. Bu şekilde besledikten sonra arkadaşlar mutlaka yapmanız gereken en önemli şey 2 saatte bir mutlaka saat kuruyorsunuz arkadaşlar.
2 saatte bir gece bile kalkıp onları beslemeniz gerekiyor. Çünkü kan şekeri düşebiliyor. Kan şekeri düşerse beyni hasar görür, komaya falan girer arkadaşlar ve yapacağınız hiçbir şey kalmaz kedi için. Yani ölür kısacası, Allah korusun. O yüzden 2 saatte bir, 3 saatte bir, yani 3'ü bulmayın arkadaşlar. 2 saatte bir saat kurup uyanıp gece bile beslemeniz gerekiyor. Her 2 saatte bir beslemeniz gerekiyor. O uyanmasa bile. Şimdi arkadaşlar kakasını nasıl çıkarıyoruz? Çişini nasıl yaptırıyoruz? Bu ıslak mendil arkadaşlar. Islak olması poposunu tahriş olmaması için çok önemli. Normalde annesi onu yalayarak kakasını çişini yaptırıyor. Ama tabii ki bizim öyle bir imkanımız olmadığı için çişini kakasını annesi yalıyormuş gibi şöyle dairesel hareketlerle poposuna baskı koyarak yaptırıyoruz. Eğer kabız gibi bir sıkıntısı varsa bu ıslak mendile zeytinyağı sürebilirsiniz. Onu rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Pişik olursa bildiğiniz, bakın yaptı, görüyor musunuz? Kaka geliyor arkadaşlar. Ay bilmiyorum kakanısının gelmesini <laughs> çekeyim mi? Mideniz bulanır mı? Ama bunu yapmazsak arkadaşlar hiçbir şekilde kakasını, çişini bu bebeğimiz yapamıyor. O yüzden yapmamız gerekiyor. Bu bebekler kendi kendilerine kakalarını, çişlerini yapamadığı için böyle bir desteğe ihtiyaçları var. Şu şekilde dairesel hareketlerle yaptırıyoruz. Ve vücutları da arkadaşlar tüyleri de güzel olsun diye ılık, yani şöyle söyleyeyim, sıcak bir suya sirke koyabilirsin. Ilık böyle, yani vücut ısısında 30 derece olacak şekilde, 30-40 derece. Hah, bakın geliyor kakası da. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, göstereceğim arkadaşlar. Mideniz bulanmaz inşallah. Bu bir sonuçta hayvan. Şu şekilde kakasını evet yaptı.
Neden?
Hah, bak işte anneciğim. Evet, kakasını bu şekilde yapıyor.
Aa.
Anneciğim eğer biz bunu bu şekilde kakasını yaptırmazsak bağırsakları düğümlenir anneciğim.
Neden? Hı.
Tıkanır anneciğim, yapamaz. Başka türlü yapamıyor ve şu an o kadar rahatladı ki. Çünkü dünden beri yapamıyordu. Bak gördün mü anneciğim? Hı, çok güzel.
Hı hı.
Ay, çok sevindim yaptırdığımıza. Sonuçta o bir yavru kedi arkadaşlar. Mideniz sakın bulanmasın. Zaten kakası da çok temiz. Kokmuyor bile yani, öyle söyleyeyim. Evet, bu şekilde kakasını yaptırdık. Çişini de zaten başta çişini yapmıştı. Kaka da çıktığına göre çok rahatladık. Değil mi bir tanem?
Evet.
Evet, biz şimdi bu kadar bakımını yaptıktan sonra bence hak ettik, çekebiliriz. Bir gün boyunca Barbie eşyasıyla kedi bakım videosu çekebiliriz, değil mi Sare'cim? Sare de heyecanla beni izliyor arkadaşlar. Bakımımız bu şekilde. Dediğim gibi pamuk yardımıyla da annesi yaladığı için ama biz yalayamadığımız için kedimizi, annesinin yalama hissini yaşaması için arkadaşlar Onu böyle ılık bir suyla, pamukla, sirkeli suyla sildikten sonra muhakkak kurulayın ama yani çok iyi de kurusun. Sonra poları sarın, sıcak su torbasının yanına koyun. Sıcaklığını, dediğim gibi vücut sıcaklığını hiç kaybetmemesi gerekiyor bu bebeklerin. Hipotermi olabilir yani. O yüzden çok önemli. Beni yalıyor şu anda arkadaşlar. Teşekkür ediyor. Çünkü dünden beri kakasını yapamıyordu. Annesi ona yaptırdı. Biz biliyorsunuz hayvanları çok seviyoruz. Bir gün boyunca her şey kedi, Barbie'nin kedileri koleksiyonu videoları falan çekmiştik. Şimdi de bakalım bir kedi nasip oldu bize. Yaşarsa umarım. Dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah yaşar. Daha önce böyle baktığım bir kedim vardı çünkü ölmüştü. Bu kedileri yaşatmak çok zor. Yani Allah yaşatıyor tabii ki, ben değil. Ama yani bakımları anne ihtiyacı hissediyorlar. Zor oluyor. Çünkü hem bağışıklık, yani şöyle söyleyeyim. Yaşasa bile ömürleri biraz kısa olabiliyor. Çünkü bağışıklıkları iyi gelişmiyor anne sütü almadıkları için. Ama belli de olmaz tabii ki. İyi bakımla daha uzun bir hayatları da olabilir inşallah. Bu arada nasıl annesiz kaldığını size anlatacağımı söylemiştim. Hemen anlatıyorum. Hızlıca anlatacağım. Arkadaşlar bu bir okulun servis aracına annesi biniyor. Okulun servis şoförü de anneyi fark ediyor, anne kediyi. Bu anne kedi okulun oralarda dolaşan bir hamile anne kediymiş. Arkadaşım öyle söyledi. Yani bizim mahallenin bir kedisi dedi. Şoför bu anne kediyi otobanda fark ediyor ve otobanın kenarında, inanamazsınız, kediyi bırakıyor. Yani akıl alır gibi değil. Nasıl bir vicdan sahibi hiç bilmiyorum. Daha sonra okula geldiğinde bir bakıyor ki arkada bu minnoş, yani anne kedi bebeğini oraya taşımış. Doğumu orada yapmamış, arabada yapmamış ama bebeğini güvenli diye servis aracına taşımış. Sonra anne kediyi bulmak için geri gidiyorlar o bırakılan yere ama maalesef tabii ki anne kedi bulunamıyor. Eğer mahalleye geri dönebilirse anne kedi, mesafeler çok uzak. Yani birisi Sancaktepe tarafında, öbür taraf Paşaköy tarafında, çok uzak birbirine. Eğer anne kedi gelirse mahalleye, tabii ki bu kediyi hemen annesiyle kavuşturacağız. Biz bu arada süt anne de arıyoruz. İlanları verdik. Çünkü dediğim gibi bir anneye ihtiyaçları var. Süt anne bulunamazsa da ben bakacağım arkadaşlar. Bu şekilde de iyi baktığımı düşünüyorum. Umarım hayatta kalır, hayata tutunur. Dualarınızı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyoruz. Umarım bu video böyle yavru kediye sahip olanlar, bir şekilde annesiz kalmış kedilere sahip çıkanlar için de yol gösterici olur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla, sevgiyle ve her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz Sare? Sare TV ile kalın. Hoşça kalın. <laughs>